Tolga, niye vuruyorsun topa?
Gol böyle atılır oğlum.
Ben sana şimdi golü gösteririm. Hı? Aa. Aa, bu ne ya? Vay be. Hmm. Tolga baksana ne buldum.
Aa, cüzdan. Para dolu. Üf.
Sahibinin kimliği de burada.
Ne yapacağız?
Sahibine vereceğiz tabii.
Bu para bizim.
Olur mu be? Sahibine götüreceğiz, tamam mı?
Sen kafayı mı sıyırdın? Onda çok para var. O paralarla neler alırız biliyor musun?
Ama para bizim değil.
Biz bulduk ama. Bizim bu.
Tolga bırak.
Bizim.
Ne yapıyorsun Tolga? Götüreceğim. Bırak. Hayır. Tolga dur. Tolga.
Tolga dur.
Gördün mü? Cüzdan bizim değil işte. Bizim hakkımızda olsaydı düşmezdin. Allah'ın sopası yok.
Çok acıyor.
Hadi kalk ayağa. Kalk. Bir daha böyle yapma. Başkasının parasını alamazsın. Nasıl? Geçti mi?
Geçti. Sen haklısın. Cüzdan bizim değil. Özür dilerim.
Tamam.
Erdem, bir dakika dursana.
Ne oldu?
Oğlum baksana. Senin istediğin bilgisayar.
Evet öyle. Vay canına.
Vay be.
Çok güzel.
Bak. Bu da benim telefon. Üf. 5 megapiksel görüntü kaliteli, çift kameralı, Bluetooth'lu.
Çok güzelmiş.
Erdem. Hadi be. O paralarla alalım şunları. Ha?
Hani ne demişti?
Ya cep telefonunu görünce... Tamam sen haklısın da. Ama biz bulmasaydık başkası bulacaktı.
Ama biz bulduk.
Sadece cep telefonunu alalım. Bir de sana bilgisayar. Gerisini aldığımız yere bırakalım. Ha? Senin de bilgisayarın olacak. Hatta yeni cep telefonu. Biz bulduk cüzdanı. Para da bizim sayılır. Gel bu fırsatı kaçırmayalım. Ha? Evet. Ha?
İyi de babalarımız sormaz mı nereden buldunuz da aldınız diye.
Doğru ya. Sorarlar. Biz de onlara göstermeyiz.
Nasıl olacak?
Dinle bak, bir fikrim var. İşte burası. Gel. Buraya gireceğiz.
Tamam.
Ver cüzdanı.
Al bakalım.
Bunu da üstüne koyalım. Ha şimdi. Ah. Oldu işte. Bak bunu da kapattık mı kimse anlamaz. Para burada kalacak. Yerini de sadece ikimiz bileceğiz.
Hı hı.
İhtiyacımız olunca buraya gelir alırız.
Ya başkası bulursa?
Kim bilecek, bulamazlar. Annelerimize babalarımıza belli etmeyeceğiz.
Nasıl?
Bak şimdi. Babalarımız her gün harçlık vermiyor mu?
Hı hı.
Veriyor. Bir ay sonra telefonumuzu bilgisayarımıza aldığımızda nereden buldunuz parayı diye soracaklar. Biz de harçlıklarımızı biriktirdik. Sonra bir yerlerde çalıştık. Para falan kazandık deriz ha?
İnanırlar mı?
İnanırlar tabii oğlum.
Bunun içi para dolu. Yo. Hırsızlık bu. Daha kötüsü ölü soyuculuk. Ben bunu yapamam.
Ver cüzdanımı. Cüzdanımı ver. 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 O paralar benim. Ver cüzdanımı. Ver. Ver. Ver cüzdanımı.
Hmm. Ne oldu hayatım? Kabus mu gördün?
Evet. Çok kötü bir kabustu.
Emin. Benden bir şey gizlemiyorsun değil mi? Dönsene bana. Bana bak. Emin. Gözlerimin içine bak. Şimdi her şeyi anlat.
Neyi anlatayım?
Emin.
Ben şeytana uydum Meryem.
Ne?
Ama sonradan iade etmek istedim. İstedim.
Dur bir dakika, bir dakika. Başından anlatsana şunu. Neden söz ediyorsun sen?
Yo. Yaptığım çok kötü bir şeydi. Hayır, anlatamam.
Emin. Hayatım. Lütfen.
Bir cüzdan aldım.
Cüzdan mı?
Ölüden.
Ne?
Önceki gün hani icralık olmuştu evimiz, arabamız.
Evet. Hatırlıyorum.
İşte o gün Ben...
Aç ağzını. Aferin.
Şarjım burada mıydı benim?
Şurada. Hop geliyor.
Sen otur, ben bakarım.
Hı hı. Hadi kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Emin Taşlı.
Ha? Evet, benim.
İyi günler. Ben Halis İzin'in avukatıyım. Ödenmeyen borcunuz için. Ha, arkadaşlar da haciz memuru.
Ama Halis'ten zaman istemiştim. Borcumu yakında ödeyeceğim.
Beyefendi, senetler zamanında ödenmemiş. Müvekkilim de yasal süreci başlattı.
Yok, hayır. Buna izin veremem. Asla. Haksızlık bu.
Anlaşıldı. Zorluk çıkaracaksınız.
Ne olur bana biraz zaman verin. Borcumu ödeyeceğim.
Yasal süre çoktan bitmiş. Nasıl süre verebilirim? Görevimizi yapmak zorundayız.
Şu an yanımda yok. Ama akşama kadar zaman verirseniz bulurum. Ne olur.
Lütfen. Buyurun memur beyler. Görevinizi yapın. Buyurun, başlayın.
Gel kızım gel.
Lütfen memur beyler. Rica ediyorum. Biraz daha müddet verin. Borcumu ödeyeceğim.
Biz görevimizi yapıyoruz beyefendi. Avukatla görüşün, onu razı edin.
Avukat bey, rica ediyorum.
Avukat amca, babam borcunu öder. Lütfen eşyalarımızı götürmeyin. Avukat amca, ne olur eşyalarımızı götürmeyin. Size ayıcığımı vereyim. Olmaz mı? Ha? Lütfen.
Pekala. Akşama kadar müsaade sana. Ama bu son süre.
Bulacağım mutlaka.
Çocuğuna dua et. Aynı yaşlarda benim de bir kızım var.
Allah razı olsun.
Buyurun gidelim. Akşama geleceğiz. Borcunu öde. Kusura bakmayın. Sizi de boşuna getirmiş oldum.
Bizce çok iyi yaptın. İnşallah sözünü.
İnşallah.
Nereden bulacaksın?
İzmit'e gideceğim, Ali'ye. Onda vardır.
Telefon ettin mi? Verecek mi?
Telefonla borç mu istenir? Ayağına kadar gideceğim. Gerekirse yalvaracağım. Başka çarem kalmadı.
Babamı bir daha arayayım istersen.
Kaç oldu aradığımız? Vermiyor işte. Telefon aceleyle evde unutmuş.
Ölmüş. Epey olmuş öleli. Polisi aramak lazım. Ama avukat beni bekliyor. Telefonumu da unuttum. Bunun içi para dolu. Yo, hırsızlık bu. Daha kötüsü ölü soyuculuk. Ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam.
Ulan Emin, yakıştı mı sana bu yaptığın? Parayı bırakmam lazım. Parayı bırakmalıyım. Artık olan oldu. Yara aldım oğlum. Hem paraya çok ihtiyacım var. Bu bir şans. Tam zamanında karşına çıktı. Tamam mı? Sen de bu şansı değerlendirmelisin. Ama para benim değil. Onu bir ölüden çaldım. Yok canım. Ben almasam başkası alacaktı. Adam artık öldü. Para ne işine yarayacak? Evet. Sür arabayı. Hayatta bir kere de paradan yana yüzün gülsün oğlum. Kurtul şu borçlarından. Unutma. Avukat seni bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.